Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Emma ba'd. Yasin suresinin yirmi beşinci ayet-i kerimesinde kaldık. Ancak yirmi birinci ayetten hatırlayarak tekrar alalım. وَجَاءَ مِنْ أَقْصَى الْمَد۪ينَةِ رَجُلٌ يَسْعَى قَالَ يَا قَوْمِ اتَّبِعُوا الْمُرْسَلِينَ. Şehrin kenarından bir adam koşarak geldi ve dedi ki ey kavmim, size gönderilen elçilere uyun, tabi olun. İttebi'u men la yes'elukum ecran ve hum muhtedun. Size doğru yolu gösteren, hidayet yolunu gösteren ve bunun karşılığında sizden herhangi bir ücret talep etmeyen bu insanlara, elçilere uyun. وَمَا لِيَ لَا أَعْبُدُ الَّذ۪ي فَطَرَنِي وَاِلَيْهِ تُرْجَعُونَ. Ben neden beni yaratmayana kulluk etmeyeyim ki? Hepiniz ona döndürüleceksiniz. اَاَتَّخِذُ مِنْ دُونِهِ آلِهَةً اِنْ يُرِدِنِ الرَّحْمَنُ بِضُرٍّ لَا تُغْنِ عَنِّي شَفَاعَتُهُمْ شَيْئًا وَلَا يُنْقِذُونَ. Ben nasıl olur da Allah'tan gayrı ilahlar edinirim? O Allah ki, o Rahman ki bize bir zarar vermeyi isterse, bizim şu anda taptıklarımız bize gelecek olan bu zararı engelleyemezler. Onların şefaatleri, yalvarışları, yakarışları Allah'ın bize takdir etmiş olduğu azabı engelleyemez ve hiçbir şekilde fayda vermezler ve hiçbir şekilde o azaptan bizi kurtaramazlar, sizleri de kurtaramazlar. Öyle bir faydaları yoktur, olamaz. Öyleyse neden Allah'ı bırakıp da onlara yöneliyorsunuz, onlardan yardım istiyorsunuz, onların önünde saygıyla eğiliyorsunuz. İnni izel lefi dalalin mubin. Eğer ben hala bu gerçekleri gördükten sonra bu putlara tapmaya devam edersem, bu putlara saygı göstermeye devam edecek olursam, işte o zaman ben apaçık bir sapkınlık içerisinde olmuş olurum. <clears throat> İnni âmentu bi rabbikum fesma'un. Öyleyse ey elçiler, ey bize gönderilen peygamberler, herkes duysun ki ben sizin Rabbinize iman ettim. Herkes duysun ki ben sizin Rabbinize inandım. Qîle dkhulil cenneh. O öyle deyince kavmi bu şehrin kenarından gelen ve oracıkta o peygamberleri dinleyip onlara tabi olan, Allah'a iman eden, iman ettiğini de izhar eden, duyuran, duyan duymayan kalmasın, ben inandım diyerek öncülük eden, inananlara öncülük eden ve cesaret gösteren bu kişiyi oracıkta o kavmi öldürdüler. Öldürünce tabi bu kişinin Hatay'da metfun olan Habib Neccar olduğu ifade edilir. Orada onu öldürürler. Allah ona melekleri konuşturtur. Qîle udhulil cen udhulil cenne. Onun ruhuna, canına hitaben melekler derler ki ey ruh, artık sen cennete gir. Oracıkta iman etmişti, oracıkta öldürülmüştü. İbadeti yok, namazı, orucu, zekatı yok. İman edeli daha bir saniye olmuş, bir, bir dakika olmuş neyse. Oracıkta öldürüyorlar. O iman ile şehit edildiği için Allah meleklerine onun ruhuna haydi cennete gir ey güzel ruh diye hitap etmelerini emrediyor. O melekler de ona o şekilde o ruha, o kişinin ruhuna hitap ederek artık cennete gir, iman ettin çünkü diyorlar. Kâle ya leyte kavmi ya'lemûn. O da dedi ki keşke kavmim bilseydi. Keşke kavmim bilseydi. Bima gafara li rabbi ve cealeni minel mukramin. Daha şuracıkta, daha şimdi iman etmemden dolayı bu yaşıma kadar yapmış olduğum hataları, tapmış olduğum putlardan kazanmış olduğum günahları Rabbim nasıl da af etti, bunu kavmim görebilseydi keşke. وَجَعَلَنِي مِنَ الْمُكْرَمِينَ. İkram ettiği kişilerin arasına beni dahil ettiğini kavmim görebilseydi. Bu kadar günahtan sonra daha bir dakika önce iman etmemin üzerine bütün günahlarımı bağışlayıp bana öyle bir ikramda bulundu ki en iyi ikram ettiği insanların arasına beni de dahil ederek bana çok güzel ikramlarda bulundu. Keşke kavmim bu durumu görseydi, görebilseydi, onlar da iman edebilirlerdi. Ama görmedikleri için, bilmedikleri için iman etmiyorlar diyor. وَمَا أَنْزَلْنَا عَلَى قَوْمِهِ مِنْ بَعْدِهِ مِنْ جُنْدٍ مِنَ السَّمَاءِ وَمَا كُنَّا مُنْزِلِينَ. Bu olaydan sonra biz o kişinin, o öldürülen, şehit edilen kişinin kavmine, halkına gökten bir ordu göndermedik. وَمَا كُنَّا مُنْزِلِينَ. Böyle bir şey yapacak da değildik. Gökten bir ordu gönderip onları helak etmeye çalışmadık. Ne yaptık? İn kânet illa sayha vahide fe izâhum hâmidûn. Sadece bir çığlık gönderdik. Bir çığlık, bir adet çığlık, iki tane değil, bir kez. Bir kez olacak şekilde bir ses, yüksek ses, bir çığlık sesi, çığlık sesi gönderdik. Bir de baktık ki o çığlık sesinin etkisiyle dizlerinin bağı çözülmüş, hepsi yere dökülmüş, hepsi oracıkta helak oluvermişler. Bir çığlık sesiyle. Uğraşmamıza gerek yoktu, gökten ordular gönderip onlarla savaştırmadık. Böyle bir uğraşıya gerek yok, böyle bir şeye de gerek yok, böyle bir külfete de gerek yok. Bir çığlık sesiyle o Müslümanı öldüren o inkarcı kafir halkı hepsini yerle bir ettik. Hepsi önce dizlerinin bağı, hepsinin dizlerinin bağı çözüldü. Ayakta duramaz hale geldiler. Adeta yere döküldüler. Canları çıkıverdi. Bir çığlık sesiyle. Ya hasreten alel ibad. Yazık oluyor şu kullarıma, şu kullara. Yazık oluyor. Keşke böyle yapmasalardı. Bir üzüntü, bir üzüntü hali. Üzüntü hali, yani helak oldular, keşke olmasalardı. Keşke iman edip bu hale gelmemiş olsalardı. Yazık oluyor şu kullarıma. Yazık oluyor şu kullara. Neden böyle yapıp da bu hale geliyorlar? Neden beni gazaba getirip de Onları helak etmeme sebep oluyorlar. Neden? Ben de istemiyorum böyle olmasını. Ama öyle inatçılar ki, öyle gafiller ki, öyle hainler ki, öyle sapıklar ki, öyle aymazlar ki, akledemeyen, düşünmeyen, tefekkür edemeyen, inadına Allah'tan gayrısına kulluk eden, putlara kulluk eden, putlara saygı gösteren bir vaziyet, bir durum arz ediyorlar ki dayanamıyorum. Helak ediyorum sonunda. Yaptıklarından dolayı. Elçi gönderiyorum, yapmayın diyorum. Elçileri de öldürüyorlar. Peygamberleri öldürüyorlar. İnananları öldürüyorlar. İstemiyorlar. O kadar büyük bir şımarıklık içerisindeler ki, o kadar büyük bir azgınlık içerisindeler ki, adeta diyorlar, varsa senin Allah'ın gelsin bizi helak etsin öyleyse. Hadi görelim. Var mı? Hadi gönder. Hadi gelsin. Buradan ona meydan okuyoruz. Gelsin yapsın diyorlar. Bu derece. Çaresi yok. Allah'ın başka çaresi yok. Helak etmekten başka bir çığlıkla hepsini helak etmekten başka çaresi yok. Yol bırakmıyorlar ki. Rahmet kanalı, af kanalı bırakmıyorlar ki. Bu kadar şımarık, bu kadar azgın bir insan oğlu, sapkın, basit, dalalete düşen, azabı isteyen, hatta azabın gelmesi için de kışkırtıcı sözler söyleyen, Allah'ı azap etmeye kışkırtan sözler söyleyen bir güruh, kitle helak oluyor. Ve böyle olduğu halde oh oldu size demiyor Allah. Ne diyor? Ya hasra. Üzüldüm diyor ya. Yazık oldu. Yazık oldu. Niye böyle yapıyorsun? Ma ye'tihim min rasulin illa kanu bihi yestehzi'un. Ne zaman onlara bir rasul, bir elçi göndermiş olsam hemen onunla alay etmeye çalışıyorlar. Onu hafife alıyorlar, dikkate almıyorlar. Onunla alay ediyorlar. İmana yaklaşmıyorlar. Putlarını terk etmeye yaklaşmıyorlar. Putlara öyle bir sevgi duyuyorlar ki, onların huzurunda öyle bir saygı içerisindeler ki, onlara karşı öyle samimi duygular, sevgiler besliyorlar ki, onları bırakmaları mümkün değil gibi görünüyor. Putlar için her şeyi yapabileceklerini söylüyorlar. Hayatlarını, mallarını, canlarını, mevkilerini, makamlarını, akıllarını, fikirlerini, her şeylerini ona feda etmişler. O putlara. Bırakamıyorlar. O yüzden helak oluyorlar ya. Daha sonra da yazıklar oluyor. Yazık oluyor bu insanlara. Elem yarav kem ehlekna kablehum minel kurun.
Ennehum ileyhim la yerciun. Ya görmüyorlar mı? Senin kavmin ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Senin kavmin görmüyor mu? Onlar da aynı yapıyorlar şimdi. İnanmak istemiyorlar. Seni öldürmeye kalkıyorlar. Tuzaklar, oyunlar kuruyorlar. Yalanlar, iftiralar yapıyorlar. Yalan söylüyorlar. Görmüyorlar mı? Kaç kavmi yok ettik? Kaç kavmi helak ettik onlardan önce? Aynı akıbetimi istiyorlar ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Nice yüzyıllarda nice kavimleri yok ettiğimizin haberleri onlara gelmiyor mu? Onların izlerini, onların arkalarından bıraktıkları kalıntıları, medeniyetlerinden kalan kalıntıları, izleri görmüyorlar mı? Ne kadar insan hak etti? Ne kadar yüzyılda ne kadar kavimleri helak ettik? Ennehum ileyhim la yerciûne. Helak ettiğimiz bu kavimler geri dönemezler ki onlara bir şeyler söylesinler. Onlar o anda hepsi geri gelmek istedi helak olurken de geri gelmeleri mümkün değil. Allah'ım bizi helak etme, geri gönder. Bu dünyada artık senin emrinden başkasını dinlemeyeceğiz diye sözler verdiler ama bu olay helak olma esnasında oldu ve ben de bunu kabul etmedim. Zora düştüklerinde zoraki bir teslimiyeti reddettim, kabul etmedim, bundan razı olmadım. Onları bir daha geri göndermedim. Ve in kullun lemma cemi'un ledeyna muhzarun. Bunların hepsi, hepsi helak olanlar, hepsi Allah'ın huzurunda tekrar dirilecekler ve Allah'ın huzurunda hepsi hesap verecek. Hepsi bu yaptıklarından hesaba çekilecekler. Burada bitirelim vakit tam olduğu için. yirmi otuz üçüncü ayet-i kerimeden devam edeceğiz. Allah cümlemizi hidayete erdirsin, dalaletten muhafaza eylesin, helaktan bizleri korusun. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.